Türkiye'den ve dünyadan en doğru haber. Türkiye Radyoları Haber Bülteni'ni sunuyoruz.
Birleşmiş Milletler Gazze'de bulunan toplu mezarların soruşturulması gerektiğini ancak bunun için sahadaki tüm tarafların onayının gerekli olduğunu duyurdu. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları sürerken müzakere çabaları şu ana kadar olumsuz sonuçlandı. Hamas tarafından yapılan açıklamada müzakerelerde esnek bir tutum sergiledik ancak İsrail süreci uzatıyor ifadeleri kullanıldı. Amerika'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilci Yardımcısı Robert Wood, İsrail'in acilen sivilleri korumak için daha fazlasını yapması gerektiğini söyledi. Wood, Gazze'deki insani durumun korkunç ötesi olduğunu belirterek kuzeyde çocukların açlıktan öldüğünü hatırlattı. Irak'ın kuzeyindeki Hakurk bölgesine icra edilen hava harekatıyla 6 PKK'lı teröristin etkisiz hale getirildiği açıklandı. Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca'nın 4 yıllık görev süresinin dolması nedeniyle yapılan başkanlık seçimlerinin 23. turunda da hiçbir aday salt çoğunluğu sağlayamadı. Seçim bugün 24. tur oylamayla devam edecek. Zonguldak'ta polis ekiplerince zehir tacirlerine yönelik düzenlenen operasyonda gözaltına alınan iki kişi çıkarıldıkları adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hatay'da Samandağ ilçesinde sulama kanalına düşen 3 yaşındaki çocuk sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Sağlık ekipleri tarafından yapılan müdahaleye rağmen 3 yaşındaki Tuna Miçoğulları hayatını kaybetti. Olayla ilgili jandarma soruşturma başlattı. Haber bültenini sunduk. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Radyonuz açık olsun.